Senin hepsi birbirine mi? Bravo. O 65, 1.65, 85.
Tabii ki yaşanmadı. Hiçbir zaman pandemi döneminde, çünkü pandemi döneminde insanlar daha sebze meyveye ihtiyaç duydukları için hiç böyle bir sorun yaşanmadı. Ben tüm Adıyaman'daki halkı sebze alanına davet etmek istiyorum. Gelsinler, bir baksınlar, bir Urfa'daki mala baksınlar, bir Adana'daki, bir Malatya'daki mala baksınlar. Bizim Adıyaman'a gelen mal kalitelidir. Yani burada kendi kendilerine bir şeyler konuşuyorsa bunlar bence yanlıştır ya. Pazar esnafı genelde kendileri bu yaz döneminde gidip kendileri yüklüyorlar. Artık kaliteli mi getiriyorlar, pahalı mı getiriyorlar, ucuz getiriyorlar, fazla bir bilgim yoktur. Ama bizim sebze alanındaki esnafımız kaliteli mallar getiriyorlar. Tabii ki gübrede fiyatlar yaşandı, ondan sonra ilaçlarda yaşandı. Bir insanın yövmesi 80 milyon ki oldu 180 milyon. İnsanlar bunun analizini hiçbir zaman yapmadılar. Mesela 1 litre mazot şu anda 7,5 milyondur. Bir insanın sigortası 700'den direktmen 1336 liraya çıktı. Kimse bunu araştırmadı, kimse bunu eleştirmiyor da yani sebzeyle meyve. Bunun halkımızı ben isterim ki gelsinler bizim ezberle konuşmasınlar. Gelsinler bizimle otursunlar, bir çayımızı içsinler, bizimle otursunlar, konuşsunlar, ondan sonra bir karar kılsınlar. Tabii ki eskiden şey değil de yalnız şu anda elektronik kantarlar çıktı. Tabii ki baksınlar, gelsinler, araştırsınlar, mallarını alsınlar, iyi pazarlığını yapsınlar, iyi şeyler yapsınlar ve kendi mallarını alsınlar yani. Fazla esnafımız, tüm hal esnafımız da iyidir yani, öyle bir sıkıntı yok yani. Tabii altına baksınlar, üstüne baksınlar, ortasına baksınlar, ondan sonra parasını aldıkları için neydi mal kalitelisini oradan alsınlar yani. Ben buradan ne yani şundan alın, bundan alın, böyle bir şeyimiz de olmaz yani. Ya ben son olarak bugünlerde bizim belediyedeki encümen arkadaşlarımız yanlış kararlar veriyorlar daha doğrusu. Bizim halla ilgili yanlış bir karar vermişler. Ben isterdim ki oradaki encümenler bizim halla ilgili bir karar verdikleri zaman lütfen gelsinler, bizim burada bir odamız var, burada esnaflarımız var, burada cemaatimiz var, otursunlar, konuşsunlar, öyle bir karar versinler. Bugünlerde bizim dolu olan hepsi vergi mükellefi olduğu halde dükkanlarımızı tutmuşlar, ihaleye vermişler. Böyle bir sıkıntı yaşadık. Burada da ben burada belediye başkanım el attı. Yavaş yavaş düzeltmeye gidiyoruz. Ondan sonra bizim hal esnafımız gerek arabalarımız bu Adıyaman'daki muayene istasyonunda çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Buna da yetkililerin el atmalarını istiyoruz. Burada esnafımıza araba şeylerine sıkıntı yaratmasınlar. Lütfen bunu devlet yetkililerimizden rica ediyoruz.
Gelmiş ki demek böyle gelmiş. Daha sonra.